Merhaba sayın hocalarım. Bugün yedinci modül değerlendirme çalışmasını yapacağız. elli dokuz adet soru e, olacak bu kısımda. Deneme sınavlarında en çok çıkan kavramlar üzerinden bunları hazırladım. İnşallah sınavda da faydası olacaktır. Bu soruların tamamını açıklamalar kısmında P D F halinde ve online formatında ulaşabilirsiniz. Oradan da yararlanıp çözebilirsiniz sınava kadar. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru. Kişiler arası iletişimde mesajı gönderene ne denir? Mesajı gönderene kaynak denir. İkinci soru. Kişiler arası iletişimde mesajı alana ne denir? Mesajı alana da hedef denir. Üçüncü soru. İletişim sürecinde hedefe iletilmek istenen her şeye ne denir? Bunlara da mesaj veya ileti denir. Dördüncü soru. İletişim sürecinde kişiler karşılıklı mesajlarını farklı yollarla iletirler. Söz, beden dili ve yazı bu yollardan bazılarıdır. Sessiz kalma da kişiler arası iletişimde bir mesaj ve iletimi olabilir. Tüm bunlara kısaca ne denir? Kanaldan burada bahsediyoruz. Beşinci soru. Mesajın içeriğinin kod simgelere dönüştürülmesine ne denir? Kodlama olacaktı. Altıncı soru. Kaynaktan gelen mesajın içeriğinin alınıp çözümlenmesine ne denir? Kod açma ve yorumlama. Yedinci soru. Kişiler arası iletişimdeki işlevi de karşılıklı gidip gelen mesajların doğru algılanıp algılanmadığını test etmektir. Geri bildirim olacaktı. sekiz. Mesafe, ortamdaki gürültü ya da her türlü fiziksel engel ne olarak tanımlanabilir? Buna gürültü deniliyordu. Sadece gürültü olarak düşünmeyelim. Her türlü fiziksel engel gürültü olarak ifade ediliyor. Denemelerde sık, sıkça karşımıza buradan sorular çıkıyordu. Johari penceresi. Johari penceresi modeline göre kişinin kendi tarafından da başkaları tarafından da bilinen alanı hangisidir? Açık alan olacaktı. onuncu soru. Johari penceresi modeline göre başkaları tarafından bilinen ancak kişinin bilmediği alan hangisidir? Kör alan olacaktı. Başkaları biliyor ama kendisi bilmiyor. on birinci soru. Johari penceresi modeline göre kişinin bildiği ancak başkalarının bilmediği alanı gizli alan olacaktı. Johari penceresi modeline göre kişinin de başkalarının da bilmediği alanı da bilinmeyen alan olarak ifade edilmişti. on üçüncü soru. İletişimin kademeli olarak aşağı ve yukarı yönlü hiyerarşik aktarımı olarak tanımlanan kavram hangisidir?
Formal iletişim. on dört. Okullarda daha sık gördüğümüz kişi ve grupların tutumlarına bağlı olarak değişen ve okula dair düzensiz yaklaşımlar olan bir iletişim türü hangisidir? İnformal olacaktır. İnformal iletişim okullarda daha sık görülen iletişim türü. Unutmayalım. on beşinci soru. Kişinin kendisine ve diğerlerine saygı duyması, empati, etkin dinleme, somutlaştırma, ben dilini kullanma, içten ve samimi olmayı kapsamaktadır. Tamamını kapsayan iletişim becerisidir. on altı. Söylenenden keyif almaya odaklanılan dinlemedir. Söylenenden keyif alma varsa takdir edici dinleme olacaktı. on yedi. Öğrenme ve bilgiyi hatırlamaya odaklanılan dinleme kapsamlı dinleme olacaktı. on sekiz. Duyularını yargılayan ya da değerlendirmeye odaklanılan dinlemedir. Kritik değerlendiren dinleme. on dokuz. Diğerlerinin duygularını anlamaya odaklanılan dinlemedir. Vurgulu dinleme. Duygu, vurgu. Duygu, vurgu buradan aklımıza gelebilir. yirmi. Dinleyen kişinin duyduklarını tekrar etmesi, özümlemesi, yansıtmasıdır. Katılımcı dinleme olacaktı. Tekrar etme, özümleme, yansıtma, katılımcı dinleme. yirmi birinci soru. Dinleyen kişinin sözel geri bildirimde bulunmadığı, konuşan kişinin duygularının anlaşılmaya çalışıldığı, vereceği karara güvenildiği destekleyici bir süreçtir. Edilgin dinleme. yirmi iki. Kişinin kendisini açması, duygularını daha yoğun yaşaması, kendisini kabul etmesi için cesaretlendirmektir. Empatik dinleme. Açık bir zihinle anlamak için dinlemeyi gerektirir. Yargısız ve eleştirel dinleme. yirmi dörde geldik. Konuşmacının mesajlarına ve bunlar arasındaki tutarlılığa dikkat etmeyi, konuşmacının dile getirmediği duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmayı, konuşmacının mesajlarına yanıt vermeyi içerir. A şıkkı derinlemesine dinleme. yirmi beş. Kişinin duygularının ve mesajlarının anlaşılmaya çalışıldığını gösterir. Çözümleyici dinleme. yirmi altı. Konuşmacının mesajının sözel ve sözel olmayan yönüne, içeriğine ve duygularına anlam katma yöntemi olmalıdır. B şıkkı etkin dinleme. yirmi yedi. Konuşmacının söylediklerini takip etmeyi gerektirir. E şıkkı dikkatle dinleme. yirmi sekiz. Birey etkin dinleme davranışını gösterdikten sonra konuyla ilgili duygu, düşünce ve isteklerini ifade edebilmelidir. İfadelerin doğru anlaşılması için açık ve net konuşmak gereklidir. Somut konuşmak. yirmi dokuz. Bireyin olumlu özelliklerine vurgu yapılarak iletişim kurulan kişinin kendisini zayıf ve yetersiz görmesine neden olmadan yeterlikleri öncelenerek eksiklikleri dile getirilir. Ego geliştirici dil.
Bireyin mesajının anlaşılmasına katkı sağlayacak yeterli motivasyon ve dikkat ile ona o ana aktif bir şekilde katılmadır. Etkin katılımlı dinleme. otuz bir. Bireyin kendisine ilişkin farkındalığına, düşünce ve duygularıyla yeterli düzeyde ilişki kurmasına, kendisini açmasına ve şeffaflığına işaret etmedir. Kendini tanıma, kendini açma. otuz iki. Bu beceri karşısındaki kişinin öznel dünyasından yola çıkarak onu anlamaya ve böylece anlaşılan duygu, düşünce ve beklentilerin kendisine aktarılmasına işaret etmektedir. Empati. otuz üçe geldik. Sadece kişinin kendi duygularını ortaya koyar, yargılama, eleştirme, suçlama ve benzeri yapılmaz, yorum içermez. Davranışların başkalarını nasıl etkileyeceğini açıklar, somut etkileri belirtir ve hissedilen duyguyu açıklar. Ben dili. otuz dört. İletişim süreci simgeleri, sembolleri ve kültürel kodları da içerir. Bu tarz kurulan iletişime simgesel iletişim adı verilmektedir. Nokta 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 sözsüz, bilinçsiz dili okumaya yönelik bir yöntemdir. Sözlü iletişim ile beden dili arasındaki farkı gözlemlemektedir. Sinergoloji. otuz beş. Bunlar mesaj ile ilgili engeller, kanal ve araçlarla ilgili engeller, gürültü ve dil ile ilgili engellerden oluşmaktadır. Fiziksel ve teknik engeller olacaktı. otuz altı. Dinleme ve anlama becerilerinden bulundukları sosyokültürel şartların farkındalığından kaynaklanabilir. Sosyokültürel şartların farkındalığı sosyal ve psikolojik engeller olacaktı. otuz yedi. Roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim sisteminin yetersiz olması, yönetim tarzı, aşırı bilgi yüklemesi, statü farklılıkları ve hiyerarşi nedenli olabilir. Burada bahsedilen durumda örgütsel engeller olacaktı. otuz sekiz. Alıcının ve vericinin mesajı kodlarken veya iletirken gerekli dikkati göstermemelerinden kaynaklanan engellerdir. E şıkkı kişisel unsurlar. otuz dokuz. Kişilerin kendilerinden kaynaklanmayan, dış kaynaklı ortamlarda oluşan ve iletişimi olumsuz yönde etkileyen unsurlardır. Fiziksel unsurlar. kırk. Kullanılan dilden kaynaklı yanlış anlaşmalar ve iletişim engeli, engelleridir. Semantik unsurlar. kırk bir. İş yaşamındaki zamanla alakalı sınırlamalar, iletişim esnasında örgüt üyelerinin üzerinde baskı oluşmasına neden olmaktadır. Zaman baskısı. kırk iki. Kişiler belirli ön yargılara sahipseler vericiden gelecek olan iletileri hiç algılayamayabilirler yahut kastedilenden farklı algılayabilirler.
Algılamadaki seçicilik. kırk üç. Kişisel olarak her bireyin sahip olduğu yaşam deneyimlerini ifade eder. Madde bağımlılığı, intihar teşebbüsleri, depresif kişilik yapısı ve benzeri bireysel yaşantılar ve kişilik özellikleri örnek olarak gösterilebilir. Makro, mikro ve mezo düzeyden bahsetmiştik. Bunlardan hangisidir? Mikro düzey. kırk dört. Bireylerin sosyal çevre içerisinde diğer bireyler ve küçük gruplar ile kurdukları ilişki ve etkileşimler üzerine odaklanılır. Bireyin çevresindeki iletişimi, etkileşimi mezo düzey. Bunların tamamını kapsıyor da makro düzey demiştik. kırk beş. Şu anki ev, ortam, ev, okul, iş yeri ve benzeri. Mikrosistem, makrosistem, mezosistem, eksosistem, kronosistem hangisidir? Mikrosistem. kırk altı. Mikrosistemlerden oluşan sistem, komşuluk, toplum. Mezosistem. kırk yedi. Doğrudan bireyi kapsamayan sosyal yapılar, kamu kurumları, profesyonel kuruluşlar. Eksosistem olacaktı. kırk sekiz. Kültürü kapsayan örüntüler, ekonomik ya da siyasal ideolojiler, baskın inançlar ya da basmakalıp düşünceler. Makro sistem olacaktı. kırk dokuz. İnsanların yüz yüze etkileşim içinde oldukları ortamlar olarak tanımlanabilir. Mikro sistem. elli. Okul aile işbirliğinin çocuğun akademik başarısına etkisi ya da aile akran ilişkilerinin çocuğun ebeveyn denetimine katkısı hangisine girer? Mezosistem. elli bir. Sosyal medya, yasal mevzuat gibi bireyin gelişiminde dolaylı etkisi olan birimlerin oluşturduğu katman hangisidir? Eksosistem. elli iki. Kültürel değerler hangisine örnektir? Makrosistem. elli üç. Önceki tüm katmanları kaplayan bu dış katman yaşanan zaman dilimini ifade etmektedir. Örneğin savaşlarda ve ekonomik kriz dönemlerinde suç davranışlarında artış olabilmektedir. Zamandan bahsediyor da bu da kronosistem olacaktı. elli dört. Bu iklim türünde arkadaşça ilişkiler, işleri kolaylaştırıcı, katılımcı teşvik gibi faktörler önemlidir ve yönetici örgütte kurmay bir liderlik örneği sergilemektedir. Arkadaşça ilişkiler, kurmay bir liderlik, açık iklim. elli beş. Bu iklimde ise yönetici örgütte resmi ve sistemli bir iş yapmak için kendini çalışanlardan uzak tutar. Özerk, otonom iklim. elli altı. Bu iklimi yöneticinin işi kendisini yapması, arkadaşça ilişkilerin olmaması, yazılı kurallar ve tatmin edilmeyen sosyal ihtiyaçlar karakterize eder. İdarecinin işi kendisini yapması, arkadaşça ilişkiler yok, yazılı kurallar ve tatmin edilmeyen sosyal ihtiyaçlar idareci iklim olacaktı. elli yedi. Bu iklimde arkadaşça ilişkiler hakimdir ve örgüt üyeleri işlerin nasıl yapılacağı konusunda görüşlerini bildirirler.
Samimi iklim. Arkadaşça ilişkiler hakim. Örgüt üyeleri işlerin nasıl yapılacağı konusunda görüşlerini bildirebiliyorlar. elli sekiz. Bu iklim kısmen kapalı bir iklim olup çalışanların birlikte hareket etmediği, grup içinde bölünmelerin olduğu ve yöneticinin sürekli kontrol edici görevinde olduğu bir iklimdir. Babacan iklim. Ve son sorumuz, yöneticinin çalışanları yönlendirmede etkili olmadığı, onların kişisel zenginlikleriyle ilgilenmediği, işbirliğinin olmadığı, grup başarısının minimum düzeyde olduğu resmi bir örgüt iklimi söz konusudur. Bu da kapalı iklim olacaktı. Çalışmamızı tamamladık. Soruların tamamına P D F halinde ve online formatına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.